Hepinize merhaba. Açık hava basıncı ile ilgili bir deneyimiz var sırada. Yapmayanı terlikle dövdükleri bir deney diyebilirim. Ee, bir cam balonumuz var. Ağzı dar bir şekilde. Bir de haşlanmış bir yumurtamız var. Yumurtamız gördüğünüz gibi şöyle cam balonumuzun ağzına şu şekilde uyuyor ama tam giremiyor gördüğünüz gibi. Ve bir de pamuğumuz var. Şimdi pamuğumuzu yakacağız ve yumurtamızı cam balonumuzun ağzına koyacağız. Bakalım ne gözleyeceğiz. Önce pamuğumuzu yakalım. Yaktık, içine attık ve yumurtamızı bıraktım ve gördüğünüz gibi cam balonumuz yumurta içine girmiş oldu. Yumurtayı içine çekti diye düşünenlerimiz var. Hayır. Yaktığımız zaman şurada cam balonumuzun içindeki havanın basıncını azalttık. Açık hava basıncı daha fazla olduğu için içeriye girmek istedi ama ona engel olan kim vardı? Yumurta vardı. O yüzden yumurtayı içeriye doğru itti. Yani burada yanlış anlaşılmasın, içeriye doğru çekilmedi diyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur.